Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World of Tanks oynayacağız. Aslında daha bugün Brawl Stars videosu çekmiştim. 100 like gelirse devam edeceğim demiştim World of Tanks'a. Ama şimdi yani karar değiştirdim, artık günde 3 video falan atacağım. Haydi oyuna geçelim. Oyuna girmek biraz uzun sürebilir. Yani video uzun olsun diye yapmıyorum. World of Tanks Blitz. Bu oyunu da öneririm. Yani iyi, yani yaşı uygun. Öneririm. Giriyor. Oyun kaynakları kontrol ediliyor yazıyor. Ben bu oyuna daha dün başladım. O yüzden biraz acemiyim. Bölgenizi seçiyorsunuz. Bölgeniz Türkiye'deyseniz Avrupa yapın bölgenizi ve dilinizi de Avrupa ulusu yapın. Öyle Türk olur. Başka seçmeyin, yoksa diliniz Çince falan olur. Avrupa ulusu seçin. Öyle oluyor. Tanklar yükleniyor, veri eşleştiriliyor. Oyunun sesini kısayım. Bir girsin. Bir dakika. Heh, şarj oluyor. Ay, bir dakika arkadaşlar. Heh, şimdi şarj oluyor. %5 kalmış ama şarj. Blitz Bundle diyor. Şöyle çıkalım bundan. Blitz Bundle. Çık hadi. Benim kulübüm adım Alı. İyi yapamadım. Alı 12 2021'de bu oyuna başladığım için Alı 12 2021 kulübümüzün adı Muco Türkler. Ama askeri personel 50 oldu bilemezsiniz. 9'a düşerse girebilirsiniz. Yani benim bildiğim. Şimdi nereden kısıyorduk? Ayarlar. Ayarlara gireyim. Oyunun sesini kısayım ki benim sesimi duyun. Kontroller, grafikler, diğer.
Heh. Şimdi onları kapattım ki benim sesim gelsin. Şimdi bende olan tanklar 10 TP, M2 Light, Vickers MKF. Önce 10 TP ile oynayalım. Karşı takımda Player var. Plasmo, Piranha, Madholga, Sakalaka, Destroyer, Hunter XL 2015, Bonne Crusher 2015 vardı. Haydi bismillah. Başlasın, hareket etmiyorum şu an çünkü. Şöyle hemen yazalım. Bismillah. Bismillah yazdım. Türk olmayabilir bunlar. Ama ben yine de Bismillah yazdım. Maça girmeden önce Bismillah çekelim. Oo, 39 vurdular. İyi, 47 vurdular. Gözüküyor ama adam. Dank vurdum, 44. Mükemmel dedi. Onlardan bir kişi bile gitmemiş ama çok da iyi de değiller. Palet. Vurdum, yakıt deposuna hasar vurdum. Yakıt deposundan sızdırırsa çok iyi olur. Evet, palet hasar. Palet kırıldı. Kırdım paletini. Diğer paletini de kıracağım. Hasar. Paleti kritik hasar dedi. Hayır. Palet kırıldı. Şimdi hareket edemez asla. İki paletini de kırdım. Şimdi sadece vuracağım. Aa, palet eder. Belki hasar verdi. Bana hiç hasar gelmemiş ama bana hasar gelebilir. O yüzden ben hareket ederek oynayacağım. Evet, şöyle arkadaşlar. Bir tane 47'lik hasar. Allah, önüme düşman gelmiş. Önüme düşman takıldı. Kaç kaç. Arkadaşlar, ah. Her yerde düşman var arkadaşlar. Allah, kaç. Tak diye vurarak kaçıyorum. Arkadaşlar bu ne? Her yerde düşman. Allah aşkına kaç. Niye buraya geldi? Oo, onlar iki kişi almış. Biz daha hiç kimseyi alamamışız ya. Yazıklar olsun size. Seni de görmedim sanma. Susmaz. Ya abi işlemedi.
48 o gitti, o gitti, o gitti, o gitti. Sen bana vuramazsın ki. Gitti. <laughs> Ay, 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 şimdi o bana vuracak. İleri gidiyorum. Kaçıyorum. Geri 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 geri. İleri ileri ileri. Bana vuramaz ama ben ona vurabilirim. <laughs> Şuradan şöyle bir duşuk vurdum. 47 hasar yedi. Duşuk 44 hasar yedi. Aa, üstü ele geçiriyoruz. Aa, iki kişi kalmışlar. 49 hasar geldi. 33 hasar geldi üstüne. Hop, bir tane daha 44. İşte bu kadar. Bir kişi kaldılar arkadaşlar. Şöyle çıkayım şeyden. Bakalım o tek kişi nerede? Tek başına 4 kişi alabileceğini mi sanıyor ya? Ama ben bir keresinde tek başıma 3 kişiyi almıştım. <laughs> Proyum bu oyunda. Daha dün başlamama rağmen. Nerede? Gördüm seni. Haritada gözüküyor. Şurada diye biliyorum. Haritaya bakarsanız görürsünüz. Şurada diye gözüküyor haritada. Ben gidiyorum onun gittiği olduğu yere. Çok kişi gitmiş bizden de. O benim canımız. Şurada diye gördüm. Şuraya gelirsek burada diye gördüm. Adamı öyle gördüm. Burada gördüm. Haritada evet. Seni buldum Pikachu. Pika pika Pikachu. Pika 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 Pikachu. Ağaca çarptım. Geri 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 geri. Ağaca da çarpmamışım. Şeye çarpmışım. Bu da burada kaldı. Ay, %100'ünü geçirdik hele. Ele geçirdik %100'ünü bak. Yes. Dost ekip üssünün %100'ünü ele geçirdiği için kazandık. Ama tüm tankları yok etsek yine kazanıyorduk. Bir el daha oynayalım, sonra video bitsin. Çünkü yani biraz uzun sürüyor. Mesela video şimdiden 8 dakika olmuş. Bir 18 dakika sonra da büyük ihtimalle zombi çatıcı gelir. Bu videoyu izledikten 18 dakika sonra zombi çatıcı gelir çok büyük ihtimalle. Yani. O tank da iyiymiş ama alamam. Ben M2 Light'la oynayacağım. Bu da hızlı. Ama çok fazla hasar veriyor mu onu bilmem.
Savaş kipi normal diyor. Üssü ele geçirmek için üst çemberi içine girin ve çubuk yüze ulaşana kadar bekleyin diyor. Onu biliyorum. 10 TP 10 TP. 2 10 TP var adamlarda. Onu aldık, inşallah kazanırız yani. Muco. Muco takımı saldırın. <laughs> Ben Muco ekibindenim. Bakın bu tank daha hızlı ama daha az vuruyor. Ve canı daha az. Bunun canı 410 falan da bunun canı çok az. Haydi ileri gidemedim. Saçmalık. Aha, kilitlendi. Şuna da kilitleniyor mesela. Aa, görülmüş. Arayı yanına geldim arkadaşım. Ben de görüldüm yandan. Tak bir tane. Aa, vuramamışım ya. Yanlarda da var. Her yerdeler ya. Yam yam gibiler. Her yerdeler. Yam yam gibiler. 10 hasar vurdum sadece. Paletini kıracağım ben. Palet kırıldı demedi. Kaçma kaçma. Taşın arkasına mı saklandın? Taş kafa. Aa, çok iyi espriydi. Taşın arkasına saklandı taş kafa. Hayır, üstüne geçiyorlar. Çok güçlüler. Ben vuruyorum, hasar gelmiyor ama. Şuna. Yanları mı güçlü bunun? 28 benden mi geldi o hasar? Haydi bismillah, inşallah sabaha döner. Ama onlar üstü ele geçirecek. Çok sıkıntı. Üst de çok önemli. Palet hasar gördü, kırılma açtı. Palete niye vuruyorsunuz? Al o zaman sana. Eksi 47 vurdum. Bir de şöyle bir tane vurdum. Şöyle bir tane de vurdum. Uy, hasar yedim. Hasar yedik. Arkadan hasar yemeyiz. Vurmuyor arkadaşlar ya. İki kişi saldırıyorlar arkadan. Kaç kaç arkadaşlar arkadaşlar. Bir vuruşta gideceğim. Vallahi bir vuruşta gideceğim. Arkadaşlar. Gitmiyor canım nedense. Onu da bilmiyorum. Suya gireceğim. Bir duş alacağım. Oh oh. Hihi, duş alıyormuşuz gibi oldu. Dön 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 dön. İleri ileri ileri.
Hop. Aa, mesela 4 mermi doldu. Üst üste 4 kere vuracağım şimdi. Palet hasar görmüş. Benzin deposu görmemiş hasar. Allah'tan. Mesela arkadaşlar bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Ve şu an hiç dolmadı. Tak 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 tak. Hala mı gitmedi ya? Tak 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 tak. İşte bu kadar. Aldık. Ama iki kişi kalmış bizden, adamlar dört kişi. %100 adamlar kazandı. Kaybettik arkadaşlar. Ama hepsinin canı aşırı az. Bence. Şuradan gözükmüyor mu ya? Aha, bir tek ben kaldım arkadaşlar. Canım da milim yani. Top yükleniyor. Kaç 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 kaç. Allah, bakın vuruyorlar. Bakın bakın. Nasıl da vuruyor çakallar. Tışk, bir tane vurdum. Tışk, bir tane vurdum. Tırışık tırışık. Bir tane vurdum. Şimdi şuradan bir tane falan geliyor. Şuradan. Ben ona vurabilirim. 2, 3, 4. Palete hasar geliyor ama işte canları gitmiyor. Onu anlamıyorum. Ben vuruyorum onlara. Baksanıza. Arkadaşlar 3 vuruşluk canı kaldı. Lütfen Allah'ım. Dışık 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 dışık. Bir canı kaldı. Allah'ım sen bana sabır ver. Sadece bir canı kaldı arkadaşlar. Oh. -1 vurduk. O yüzden. Yüksek seviye tank yok edildi. 228 hasar vermişiz. Arkadaşlar 4 vs 1. Şimdi 3 vs 1, kendi kendine gitti adam. Nasıl gittiyse kendi kendine. Aa, şurada tırşık tırşık tırş. Palete kritik hasar verdim. Şurasına vursam çok iyi olacak. Biraz dolsun dolsun. Dan bu 1, dan bu 2, dan bu 3, dan bu 4. 4 işlemedik galiba. Aha. Kazanıyor muyum? Tırşık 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 tırşık. Herkese öneririm bu oyunu. Bana göre çok eğlenceli. Tırşık tırşık. Aa, 2 vs 1 kaldık. Ey mi yaman bey mi yaman. Bakalım kim kazanacak yaman. Onun kafası ufaktan gözükmüyor mu ya? Canı bunu alacağım mecburi. Ufaktan bir gibi olmadı. Let's go. Aha, görüldü.
Abi hareket de etmiyorlar. Ben anlamadım ki. Taktik mi yapıyorlar? Bam bam bam. Ama taktik maktik yok. Bam bam bam. Hayır, taktik yapmıyorlar. Hasar geldi çünkü bana çok kötü. Ona arkadan vuracağım. Şimdi hızlı tankımla arkasından dolaşacağım. Ben 4 kişiyi birden aldım sayılacak. Ve ben kral olacağım. Sadece 60 canla 4 kişi aldım diye hava atacağım. Size değil, <laughs> arkadaşlarıma. <laughs> Ha, görüldüm. Aha, gördüm seni. Pat. Paleti kritik hasar dedi. O bana hasar veremez. Önüm zırhlı. Dan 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 dan. Top yükleniyor. Aa, kaybettik mi? Uzun mu sürdü? Şeyi almadılar inç. Arkadaşlar, şeyi unuttum. İnşallah alanı kapmadılar. Aa, berabereymiş. Savaş süresi bitmiş. Aa, başarının kilidi açıldı. Karius medal I I V. Yani level I I 2 3 5 8. level olduk galiba. Ekip arasında MVP. Aa, ben 3 kişi almışım. 167 olmuş. Ama yine de adam 463 hasar almış. 463 puan almış. Hasar vermiş işte. O yüzden de yıldız oyuncu olmuş. Ama ben bir kişi daha fazla öldürmüşüm. 3 kişi almışım ben. Neden adamlar bilmem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişiler zaten. Üçünü ben almışım. Ama bence etkili oyuncu. Ben bunu sevdim. Evet, sana attım bunu. Beğendim. Beğendim adamı. İyi. Etkili hasarı iyiymiş. 463 hasar. Çok iyi bir hasar bu. Müttefikler. Bugünkü videomuz bitti. Bay bay.